Selamünaleyküm.
Selam Furkan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Dur. Öyle. Hadi geçir.
Ne lazımdı?
Valla bir cips.
Da arabanı nasıl ettin? O gün tamirdeydi.
Valla tamirciden getirdim jilet gibi.
Valla.
Valla.
İnşallah daha güzel olur ya.
İnşallah. Alo. Ne, araba mı yanıyor? Nasıl yanıyor? Daha yeni getirdim.
Bir dakika Furkan. Efendim? Elin tüpü nasıl patlamış?
Tıkandı Osman.
Tıkandı Osman!
Osman!
Kayayı kırcı tuttu ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Dibini burcu tuttu da fistanlım kaytanlım. Dibini burcu tuttu da fistanlım kaytanlım. Biz de bir yar sevmeyle ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Köy bir sancı tuttu da fistanlım kaytanlım. Köy bir sancı tuttu da.